Kur'an-ı Kerim hem öğrenilmesi çok kolay ama unutulması da çok kolay. Bunu da ifade ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki innema meselu sahibil Kur'an kemeselil ibil muakkala. Kur'an'ı bilen kişi bağlanmış bir deve gibidir. Bağlı bir deve gibidir. İn ahade aleyha emsekeha. Kim ki o deveyi gözetirse o zaman elinde tutar onu. Ve in atlakaha zehebet. Eğer gözetmezse, dikkat etmezse o deve gider, kaçar. Kur'an-ı Kerim de bunun gibidir. Harbiden de öyle. İnsan öğrenir öğrenir, bir bakmadığı vakit gider. Ve bunun günahı var mı? Tabii ki günahı da var. Bunun günahı da var. Efendimiz yine buyuruyor ki Uridat aleyye ucuru ümmeti. Bana ümmetimin ecirleri arz olundu, gösterildi. Hatta gadatu yuhricuha racul minel mescid. Hatta camiden bir çöp parçasını dışarıya atmak, dışarıya koymak, çöpe atmak bilene gösterildi diyor. En ufağı bilene yani. Ve uridat aleyye zunubu ümmeti. Aynı şekilde ümmetimin günahları da bana arz olundu. Felem ara zemben a'zama min suretin minel Kur'an ev ayetin utiha raculun thumme nesiha. Ben de bir ayet öğrenen, bir sure öğrenip de sonra bunu unutandan daha büyük bir günah görmedim diyor. Bu günahların arasında daha büyüğünü görmedim. Evet, dikkat etmemiz lazım. Okuduğumuz bazıları Kur'an okumayı bile unutuyor. Ne yapsın? Hemen bu an derhal yeniden başlaması lazım. Unuttuğumuz sureler varsa derhal yeniden onları ezberlememiz lazım. Hele hele hafızlar daha da dikkat etmesi lazım. Yani sadece belge alana kadar değil. Belge alıyor, ondan sonra bitiyor. Hayır, asıl o zaman başlıyor. Belge zaten seni bir, bir türlü teşvik ediyor. Oradan sonra bakın teşvik yok. Sadece şeytanın vesveseleri kaldı. Nefsin zorlukları kaldı. İşte o zaman asıl mesele o zaman başlıyor.